M dört alır mısın Eren?
Bak şimdi.
Şey, A W P pardon.
A W P'yi al ya.
Doğru doğru.
Alo.
Heh.
Maç diğer maça çıkacak var mı?
Asansör.
Ben çıkarım ya. Gel oyna benim yerime.
Niye?
Sen oyna diye.
La oyna oğlum.
Oynadık gel o yüzden dedim.
Atsana kanka ya. Lanet olsun içimdeki insan sevgisi.
Kaç kaç kaç?
Ne?
<laughs>
Sen nereden öldün lan? Şu smoke'tan mı öldün sen?
Ma maç maç kaç kaç?
Evet kanka. <laughs>
beş üç. Geldi.